Bölüm, duygusal anlamda adeta yüreğe işleyen bir fırtına gibi başlıyor. İlk sahneden itibaren ekranın karşısında nefesini tutarak izliyorsun. Sessizlik öyle güçlü ki, kelimelere ihtiyaç bile kalmıyor. Her bakış, her duraksama, her yarım kalmış cümle aslında bir çığlık gibi yankılanıyor. Güvenin yerle bir olduğu, kalplerin kırıldığı anlar arka arkaya gelirken, izleyici olarak bu yükün altında ezilmemek imkansız. Karakterler artık kararsızlıkla değil, içlerindeki savaşla hareket ediyor. Birbirlerine söyledikleri kadar söyleyemedikleri de hikayeyi derinleştiriyor. En çok da, susarak anlatılan acılar dokunuyor insana. Bir karakterin, dimdik duran halinden nasıl yavaş yavaş çöktüğünü izlemek yıkıcı ama bir o kadar gerçek. Her şeyin gözlerde başladığı, gözlerde bittiği bir bölüm bu. Bölümün tam ortasında öyle bir yüzleşme var ki, sahne değil sanki bir iç hesaplaşma. Karşı tarafı değil, kendi içindeki acıyı kabul etme anı. Bu sahne sadece hikayeyi değil, karakterlerin geçmişlerini de sorgulatıyor. Daha önce izlediğimiz olaylara bile başka gözle bakmamıza neden oluyor. Görüntü yönetmenliği ve atmosfer yine çok başarılı. Loş ışıklar, dar kadrajlar, birbirinden uzak ama aynı çığlığın içinde sıkışmış karakterler, kamera her şeyi göstermek yerine hissettirmeyi tercih ediyor ve bu da bölümü daha etkileyici hale getiriyor. Müzikler arka planda adeta bir hayalet gibi dolaşıyor, sahneleri boğmadan ama kalbe dokunmadan da geçmiyor. Bölüm sonuna gelindiğinde, cevaplardan çok sorularla baş başa kalıyoruz. Ama belki de bu bölümün asıl gücü burada yatıyor. Bize bir hikaye sunmuyor, hissettirmeyi tercih ediyor. Karar vermemizi değil, empati kurmamızı istiyor. Ve en sonunda anlıyoruz ki, bu bölüm sadece bir dönüm noktası değil, bir yüzleşme, bir kırılma ve belki de artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının habercisi.